Nejat Bey, avukat ne dedi?
Kayra'ya göz kulak ol.
Sen iyi değilsin ya. Ya lütfen söyler misin ne oluyor?
Sana ne ayrı? Her şeyi öğrenmek zorunda mısın sen?
Hayır ya, ben sadece avukatın ne dedi?
Ben sadece ne? Ben sadece ne ayrı? Anan mısın, babam mısın? Sana ne? Her şeye burnunu sokma, işine bak. Çekil.
Sipariş verecek misiniz, bekleyecek misiniz?
Ben suları ödeyip kalkayım.
Sular ikramımız efendim.
Peki, teşekkür ederim.
Yine kaçtın demek Nejat.
Nasıldı sandviç?
Bayağı iyiydi.
Değil mi?
Aynen.
Efendim?
Ha Serkan Bey kusura bakmayın ya, rahatsız ediyorum.
Ne oldu? Sesin iyi değil.
Nejat Bey bu avukatla ne konuştuysa böyle bir hışımla çekip gitti. Hiç iyi değildi ya.
Dur, sakin ol. Tamam, bir şey söyledi mi?
Ha ben sordum, bana patladı. Bağırdı çağırdı falan. Ha, bilemiyorum, bu eski zamanlardaki halini hatırlattı bana yani.
Tamam tamam sen dur kapa. Ben bir Nejat'a ulaşmaya çalışayım, tamam.
Tamam kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Ne bu şimdi?
Ya bu Suna ile yemeğe gitmeyecek miydi?
Evet. Ne yapayım, Suna'yı mı arayayım? Ama şimdi onun yanına gidiyorsa da boşu boşuna endişelendirmeyeyim kızı.
Dur bakalım, şimdi anlayacağız bence. Efendim?
Serkan Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nejat Bey'in atölyesinden bazı gürültüler geliyor da sizi arayıp haber vereyim dedim.
Öyle mi?
Uyarmak için kapıyı çaldık ama içerideki kişi Nejat Bey'miş. Kapıyı açmadı ama dışarıdan konuştuk.
Nejat.
Evet efendim.
Tamam, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu hiç iyiye işaret değil Burcu.
Arıyorum Suna'yı.
Çok fena ekildim Burcu.
Heh, aşkım tam da onun için aradım.
Ne demek ben de onun için aradım.
Alo Suna. Biz Nejat'ın atölyeye gidiyoruz. Yöneticisi aradı binanın. Daireden sesler geliyormuş. Çok iyi değil galiba Nejat. Ee, sen de rica etsem oraya gelebilir misin?
Tamam tamam. Gelirim hemen tabii. E, şu az ileriden sağa dönebilir miyiz? Ne oldu? Öğrenebildiniz mi?
Ya içeride de açmıyor.
Başka biri olamaz mı?
Başka kimse de yok ki. Bir bende var, o da kim bilir nerededir.
Kuzum, sizin aranızda böyle bir tartışma falan oldu mu?
Ya yok yani ben gayet mutluyuz zannediyordum. Yemeğe gidecektik beraber, ekti beni gelmedi.
Hiçbir şeyden haberin yok yani.
Yok. Girelim ya, açsın şu kapıyı. Nejat! Nejat açacaksın bu kapıyı. Beni yemekte ektin, burada da ekemezsin beni. Niye fikrini değiştirdin ya? Aynı konuşacaktık. Nejat!
Suna git.
Abi endişelendik.
Ben iyiyim, gidin. Yalnız kalmak istiyorum.
Bir şey diyeceğim. Adam söylüyor işte yalnız kalmak istiyorum diyor. Bence gidelim.
Hayır ya, yalnız falan kalamaz. Sen ne yaptığının çok farkındasın. Zeki bir adamsın sen. Bana özür borçlusun Nejat. Açacaksın şu kapıyı ya. Üf!
Suna.
Nejat!
Suna!
Ne?
Ay, adam işte söylüyor yalnız kalmak istiyorum diyor. Açmayacak kapıyı belli ki. Uğraşma boşuna.
Gördün işte iyiyim. Tamam mı?
Evet ya. Bayağı iyisin maşallah.
Tamam gider misiniz o zaman? Yalnız kalmak istiyorum.
Bu geceyle ilgili nasıl bir açıklama yapacaksın çok merak ediyorum Nejat. Yani niye bir anda böyle davranırsın ki ben anlamadım. Bir de saf saf seni orada bekledim. İnsan bir gelemeyeceğim der. Ararsan ona bile tenezzül etmedin ya.
Suna şu an konuşmak istemiyorum.
Hadi ya. Vallahi çok şaşırdım Nejat. Ama bu sefer olmayacak o. Bu sefer o konuşmayı yapacaksın.
Biz çıkalım, ikiniz yalnız kalın isterseniz.
Hayır efendim. Ne münasebet. Kalın siz de her şeyi biliyorsunuz zaten. Evet dinliyorum.
Suna şu an gerçekten konuşmak için doğru bir zaman değil.
Peki ne zaman bu doğru zaman? Aydınlatsana bizi çünkü biz senin kafanın içindekilere göre hareket etmekten yorulduk ya. Burama tak etti artık, saygısızlık bu.
Yeter! Aylin boşanma davası açtı.
Ne?
Kendine yeni bir aile kurabilmek için Kayra'dan da benden de kurtulmaya karar verdi.
Aylin'le mi görüştün?
Hayır. Avukatıma iletmiş. Benimle görüşmeye tenezzül etmedi.
Kayra?
Kayra'yı da istemiyor. Bahanemi yeterince ikna edici bulduysan gider misiniz artık? Yalnız kalmak istiyorum.
Hayır, bu gece yalnız kalma. Yanında olalım.
Kayra'ya bakıcılık yapıyorsun, bana yapma.
Peki. Acısını benden çıkar, sen bilirsin.
Nejat ben kalayım bari.
Serkan yeterince açık konuşamıyor muyum birader? Yalnız kalmak istiyorum oğlum, git.
Canını sıkma. Dur bakayım. İçinde neler yaşadığını bilmiyoruz. Ama sana çok değer verdiğini biliyoruz.
Serkan Bey haklı Suna. Yani durumun neresinden bakarsan bak çok zor.
Yani şu an ne yapmaya çalıştığınızın farkındayım. Beni rahatlatmaya çalışıyorsunuz. Teşekkür ederim ama gerçekten hiç gerek yok. Çünkü ben ne olduğunun farkındayım. Sadece ne yapabiliriz onu düşünüyorum.
Eve bırakalım mı seni?
Yok yok. Nejat'ın evine gidelim. Benim Hayri ile konuşmam lazım. Aylin'i terk ettiğinde o vardı yanında çünkü. Belki ne yapılacağını bilir.
Babam kahvaltı etmeden mi gitti?
Evet bir tanem. Baban belki küçük bir iş gezisine çıkabilir bu aralar.
Ne zamanmış bu iş gezisi?
Bilmiyorum. Birkaç gün herhalde ama ben her dakika yanında olacağım. Hiç merak etme.
Tamam. Ama keşke babam yanında olsa da beni öpüp vedalaşıp gitseydi.
Oy, ben seni bol bol öperim. Sen öperim. Sabahlara kadar öperim ben seni.
Baba!
Koş bakalım, hoppa. Oh.
Biz ne unuttuk? Günaydın öpücüğü.
Hmm. Ne yapıyorsun bakalım fıstıkım?
Annem bir iş gezisine gideceğini söyledi. Sonra gelmeyeceğini söyledi. Biz de vedalaşamadığımız için çok üzüldüm.
Hmm, öyle mi söyledi? Ama ben işlerimin hepsini hallettim. Hiçbir yere gitmiyorum.
Emin misin? Ya gitse miydin acaba? Dinlenirdim biraz.
Görüyor musun bak annem benden kurtulmaya çalışıyor. Ama beceremeyecekler. Çünkü bizi kimse üzemez. Moralimizi bozamaz. Asla ayıramaz bizi. Çünkü biz Kayra canavarıyız. Çünkü sen benim bir tanecik kuzumsun. Oh.
Annem yapmaz öyle şeyler.
Hadi bir tanem çık odana hazırlan. Birazdan okula gideceğiz.
Hayır.
Hayır mı?
Bugün okula gitmiyorsun. Çünkü bugün Kayra Nejat günü yapıyoruz.
Yaşasın! Çok iyisin baba.
Baba kız çok eğleneceğiz. O yüzden sabırsızlanıyorum. Şimdi fırla hemen üstünü değiştir hadi bakalım.
Görüşürüz anne, ben gidiyorum yukarı.
Dur ben de geliyorum.
Nejat. Nereden çıktı bu Kayra Nejat günü?
Ne var bir gün de okula gitmeyi versin.
Acaba yapmasanız mı? Biliyorsun dün gece.
Ne diyeceğini anlıyorum ben. Sen dün gece beni gördün biraz panikledin tabii ama ben gayet iyiyim.
Emin misin? Mahkeme de var.
Evet ama yetiştiniz değil mi? Yani biraz dağılmış olabilirim ama düşündüm ve toparladım. Hatta kararımı da verdim.
Ne kararı?
Boşanmıyorum. Nasıl olmuşum?
Nereye gideceğinize bağlı.
Kayra'yı çok sevdiği bir yere götüreceğim.
Gitmeden bir iki dakika konuşalım mı?
Tabii.
Ben herhalde yanlış duydum aşağıda. Boşanmayacağım dedin sanki.
Yo doğru duymuşsun, boşanmayacağım. Ailenin kazanmasına izin vermeyeceğim.
Bu savaşa girmeye hazır mısın Nejat?
Suna sen niye aylardır bu evdesin? Neden insanlara ailenin taklidi yapıyorsun? Neden anneyi oynuyorsun? Bir kez. Sadece bir kez Kayra'nın doğum gününe gelmesini istedim. Ama ulaşamadım bile. Sen olmasaydın ne yapacaktın? Kayra'nın psikolojisi ne olacaktı? Bütün bu yaşadıklarımızın, yalanların sebebi o. Beni ne hale soktuğunu görmüyor musun? Ama o bize hayatında küçük, önemsiz bir pürüz olarak bakıyor. Bizden kurtulup hayatına kaldığı yerden devam edeceğini zannediyor.
Amacın bedel ödetmek yani.
Kayra'nın hastalanıp anne diye sayıkladığı geceler oldu biliyor musun?
Neden annem yanımda değil diye kucağımda ağlamaktan yorgun düştüğü günler oldu. Dünyanın en mutsuz çocuğu olduğunu tekrar hatırladığı doğum günleri oldu. Amacım bedel ödetmek değil. Adalet istiyorum. Bizim çektiğimiz acıları yaşamadan, pişmanlık duymadan yeni bir aile kuramayacak.
Peki ne uğruna Nejat? Kayra bütün bu süreci en baştan yaşayıp tekrar mutsuz olsun diye mi? Öfkeyle hareket ediyorsun, mantıklı düşünemiyorsun.
Asla öfkeli değilim. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Çünkü bu sefer ben değil, o bir şeyler için endişelenecek. Şimdi müsaade edersen kızımla vakit geçirmek istiyorum baş başa.
Baba! Ben hazırım.
Ne kadar güzel olmuşsun sen öyle. Gel bakayım. Aylin sen gitmiyor musun? Baba kız günü demiştik ya ayrı. O yüzden kızımla baş başa gidiyoruz.
Ben gelmek isterim aslında eğer Kayra da isterse.
Baba, biz öyle dedik ama annem de gelse.
Hı. Yani gelmek istiyorsa gelebilir tabii ki.
Hı hı, çok istiyorum.
Tamam o zaman gelsin.
Hı.
Hadi bakalım biz yola koyulalım mı?
Kayra.
Bakalım.
Sakın yalnız bırakma.
Merak etme.
Yaşasın! Yine at çiftliğine geldik.
Dün latte'ye binemediğin için üzülmüşsün. Bugün bol bol binersin, tamam mı fıstıkım?
En süper baba benim babam.
Sen de benim bir tanecik kızımsın. En değerlimsin.
Baba, ahırlara gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Yaşasın!
Nejat, iyi misin?
Gayet iyiyim. Kötü mü görünüyorum?
Yo, iyi gözüküyorsun. Ben Kayra'nın kıyafetlerini alayım.
Kavuştu mu sen latte'ye? Aferin benim kızım. Aferin kızım. Hadi göster bakalım at nasıl binilir, göster herkese.
Kayra, kasma kendini. Daha sakin, daha sakin. Evet. Korkma. At korktuğunu hissederse rahatsız olur. Duydun mu? Devam et. Devam et. Evet, işte bu. İşte bu. Bak beni dinlersen olur işte. Çok güzel. Aferin benim kızıma. Bravo. İşte bu. Benim kızım. Aferin benim kızıma.
Nejat, bir şey mi oldu?
Yo. Bak şu çocuk tek başına biniyor. Kayra da binebilir. Yanındaki kadının durmasına gerek yok.
Evet tabii ama Kayra alışınca biner, acelesi yok.
Şu an korkusuyla yüzleşmesi lazım.
Nejat ne yapıyorsun?
Kayra. Babacığım. Sen şimdi binebilirsin değil mi? Şimdi binsin. Sizin durmanıza gerek yok. Tek binsin.
Eğer isterse binebilir tabii. Kayra çok yetenekli.
Bir dahaki sefere binsem.
Şimdi binebilirsin bence.
Binebilirim ama korkuyorum.
Neden korkuyorsun ki? Korkacak bir şey yok. Sana yakışıyor mu böyle laflar ya? Unuttun mu biz Kayra canavarıyız. Sen güçlü bir kızsın, yaparsın.
Canavarlar da korkar.
Korkmaz. Canavarlar hiç korkar mı? Korkmaz. Şu an korkularınla yüzleşme zamanı. Duyuyor musun beni?
Baba korkuyorum, inmek istiyorum.
Siz bırakın, Kayra halledecek. Benim sana güvenim tam. Senin yapamayacağın hiçbir şey yok. Duyuyor musun?
Bence biraz zamana bırakalım. Kayra kendi karar versin.
Baba korkuyorum, inmek istiyorum.
Ne demek inmek istiyorum? İnmeyeceksin. Eğer şimdi bu attan inersen bir daha asla binemezsin.
Hayatım iyi misin bir tanem?
İnmek istiyorum ama babam izin vermiyor.
Bana bak, inmek yok diyorum sana. Vazgeçme, pes etme.
Anneciğim.
Niye ağlıyorsun?
Çekil, kızımı alabilir miyim ya?
Anne. Anneciğim.
Anne diye ağlama. Sakın bir daha duymayayım. Sakın!
Nejat kendine gel.
Sakın!
Kendine gel.
Anneciğim.